Herkese selam dostlar. Yeni bir videoyla da sizlerleyim. Arkadaşlar bugünkü konu başlığımızda Dogecoin. Dogecoin'in hareketleri beni inanılmaz şekilde tedirgin ediyor. Bunu size başta söyleyeyim. Bu konuyla alakalı bir video daha çekmeyi istedim. Şimdi e, dostlar, videoya başlamadan önce sizden her zaman e, bir isteğim var. Bana ücretsiz destek olmak için izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olduktan sonra da arkadaşlar bildirimi açın. Canlı yayınlarımızdan haberiniz olsun. E, güzel bir sohbet gerçekleştiriyoruz canlı yayınlarda. O yüzden sizlerin de canlı yayına katılabilmeniz için, bu canlı yayınlardan haberiniz olabilmesi için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ekranın hemen sağ alt köşesine baktığınızda arkadaşlar abone ol e, şey var, logosu var. O logodan e, kolaylıkla abone olabilirsiniz. İzlediğiniz videoyu da dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Şimdi Dogecoin'e geçelim. Şöyle bir TradingView, e, gerçi boşuna yapıyorum ama. Şimdi dostlar ben e, Dogecoin videosu çekerken e, kendim bunları düşünerek söylüyorum. Yani herhangi bir yönlendirme, herhangi bir tavsiye adı altında ya da kötüleme adı altında herhangi bir yorum yapmıyorum. Sadece benim kendi düşüncelerim, sizin de kendi düşünceleriniz var. Herkesin kendine özgü e, düşünceleri, bir söyleyiş tarzı var. Ben Dogecoin'i arkadaşlar olumlu bir coin olarak görmüyorum. Bakın. Neden? Her zaman söylüyorum. Dogecoin'le ilgilenme sebebim e, tehlikeli bir şekilde hareket etmesinden dolayı. Başka Dogecoin'le alakalı benim bir derdim yok. E, bu, buna yatırım mı yaptın? Bundan, e, bundan zarar mı ettin? Arkadaşlar Dogecoin zaten artıyor. Yani Dogecoin'den zarar edecek bir adam zaten olmaz. Ama size şunu anlatmaya çalışıyorum her zaman. Her zaman arkadaşlar e, sürekli bir kişinin ağzına bakan coin olmaz dostlar. Yani bunu size nasıl anlatayım daha detaylı olarak? E, sizlerin elinde Dogecoin varsa herkes de var anlamı taşımıyor. Şöyle, şimdi var olan coin'in, var olan coin'in herkesin elinde olduğunu düşünsenize. Yani bu coin'in herkesin elinde olduğunu düşünün. Nasıl değerli bir hale gelecek dostlar? Değerli hale gelmez. Uyarıyorum. Dogecoin ileride herkesi patlatacak. Hani herkes diyor ya ayı sezonu, boğa sezonu. Herkesin diline takılmış ayı sezonu, boğa sezonu. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Ayı sezonunda sürekli düşmeler olur. Boğa sezonunda da arkadaşlar sürekli artmalar olur. Yani sürekli alım gelir. Para kayar kripto paralara. Şimdi Bitcoin'in dominansını, evet bakın kırk altılara düştü. Bitcoin dominansını tabii ki Dogecoin etkiledi. Dogecoin'in etkilediği bir gerçek. Bunu ben kabul ediyorum. Dogecoin piyasaya şu anda yön veriyor. Ama ama bakın şuradaki arzına bakar mısınız arkadaşlar? Toplam arz ve dolaşan arz. Yani Toplam arzın tamamı piyasada dolaşıyor. Ayrıca Dogecoin o kadar kolay kazılıyor ki arkadaşlar, sonsuz bir ağı var. Yani sonsuz şekilde Dogecoin piyasada dolaşacak şekilde e, var. Siz isterseniz saçma sapan sitelere girip Dogecoin'in madenciliğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sınırsız şekilde Dogecoin'i elde edebilirsiniz. Ben size şöyle bir soru soruyorum. Eğer ki elinizde sürekli Dogecoin varsa ve herkesin elinde varsa, herkesin elinde binlerce, milyonlarca Dogecoin varsa bu coin size değerlenir mi? İleride ne hale gelir arkadaşlar? Şöyle düşünün. Herkesin elinde araba var. Herkesin kapısının önünde araba var. Sizce arabanın değeri artar mı? Yani piyasadaki araba azalacak ya arkadaşlar. Ee, araba değeri artsın. O yüzden Dogecoin'e yatırım yapan insanlar dikkatli olsun. Dogecoin çok mantıklı gitmiyor. Elon Musk'ın yapmış olduğu tweetlerle e, Dogecoin buralara kadar geldi. O yüzden yani tehlikeli bir ilerleyişi var. E, Dogecoin'e eğer yatırım yapıyorsanız, karınız varsa bence çekilin buralardan. Çünkü e, bir, benim bir sözüm var arkadaşlar. Eğer ki son vagona binerseniz e, zarar etme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden de Dogecoin çok da mantıklı bir coin değil. Zaten Dogecoin'in gidişatına bakarsanız arkadaşlar, e, herhangi bir amaca hizmet etmeyen, e, kendi adına e, sadece isim yapmış e, ve Elon Musk'ın tweetleriyle artan bir coin. E, neredeyse son bir ayda arkadaşlar yüzde altmışa yakın bir artma mevcut. Çok büyük karlar yaptım diyenler var. E, ama şunu söyleyeyim size. Bir coin her zaman artmaz, her zaman da düşmez arkadaşlar. E, bu tabii ki amacı olan e, ve kurumsallığa, e, yani kurumsallıklar arasında yer alan coinlerden bahsediyorum. Dogecoin bunlardan biri değil arkadaşlar. E, bana yorumlarda şöyle yazıyorsunuz. E, yapmış olduğu anlaşmalar var. Bana bir tane kurumsal olarak resmi anlaşmasını gösterin arkadaşlar. Hiçbir firma, bakın hiçbir firma e, Dogecoin'le yasal olarak ödeme yöntemi olarak anlaşmadı. E, birkaç tane e, uçak firmasıyla anlaşma yaptı. Yani hav- havalimanlarındaki uçuşların bilet ücretini ödemek maksadıyla kullanılabilecek bir e, coin olarak gösterildi ama tabii ki bu e, piyasaya hiç etki etmedi. Neden? Çünkü Elon Musk'ın ağzına bakıyor coin. E, yani her zaman söylüyorum, eğer ki Elon Musk bir koronavirüse yakalanırsa ya da bir e, hastalık geçirirse arkadaşlar, vay ki Dogecoin yatırımcılarına diyorum. E, çok tehlikeli bir coin. E, çok tehlikeli şekilde ilerliyor. Yani bu şekilde ilerleyen bir coin arkadaşlar sizleri zengin etmez. Tam tersi felakete sürükler. O yüzden şöyle size zaten Şöyle göstereyim bakın. Şurada yatay seyrederken bir Elon Musk tweet'i. Şurada bir Elon Musk tweet'i daha düşme, bakın düşerken bir Elon Musk tweet'i ile daha toparlandı. Ondan sonra dibe vururken arkadaşlar şuradaki desteğini kırsa zaten ölüme gidecek. Ondan sonra bir Elon Musk tweet'i ile daha arkadaşlar coin buralara kadar geldi. Mantıklı gitmiyor. Arkadaşlar mantıklı gitmiyor. Çok tehlikeli şekilde ilerlemesi var. Ee, bu coin'den büyük zararlar edenler oldu. Şuradan alıp şuradan alıp şöyle zarar edenler oldu. Ee, ondan sonra tekrar Elon Musk tweetleriyle coin buralara kadar geldi. Uyarıyorum. Dogecoin sizi ileride çok büyük üzecek. Piyasadaki toplam arzın tamamı insanların elinde. E, rahatlıkla bunu manipüle edebilecek bir coin. Arkadaşlar eğer ki e, son vagona denk gelirseniz o vagon uçurumdan aşağı sürüklenir. E, sürüklenmesi de an meselesi. Çünkü e, Bitcoin'in piyasadaki e, ağırlığını hepiniz biliyorsunuz. Bu coin arkadaşlar Bitcoin'e de zarar vermiş durumda. E, haliyle bu coin artarken Bitcoin'e zarar veriyor ve altcoin'lerin de e, maalesef ki ezilmesine sebep oluyor. O yüzden Dogecoin'in ilerlemesi çok tehlikeli gidiyor. Bu yüzden diyorum tüm coin'leri etkileyen bir coin arkadaşlar e, hani nasıl söyleyeyim felakete uğramaya mahkum. E, ben ileride e, Dogecoin'in çok büyük felaketlere yol açacağını düşünüyorum. Çok büyük paraları olan insanlar, bakın çok büyük paraları olan insanlar inanılmaz şekilde zarar edecek Dogecoin'den. E, sizleri daha kurumsal bir amaca hizmet eden e, olayı belli coin'lere e, yönlenmenizi tavsiye ediyorum. Bu coin bence piyasanın dolandırıcısı. E, benim fikirlerim bunlar arkadaşlar. O yüzden e, Dogecoin yatırımcıları lütfen dikkat etsin. Şuradaki yani bu grafiği niye incelemedim ben arkadaşlar? Ne hacmine, ne piyasa değerine, ne günlük verilerine, hiçbir şeyine farkındaysanız dikkat etmiyorum. Çünkü coin'in ne olduğu belli arkadaşlar. Bir kişinin tweetiyle buralara gelip e, sustuğunda da düşen bir coin. O yüzden e, Dogecoin'in gidişatını ben tehlikeli ve yatırımcılarını üzecek şekilde görüyorum. Bilginiz olsun. Çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da e, dediğim gibi sevinirim. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.